Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sevgiyle kucaklayıp bağrıma basıyorum. Önce Rabbime sonsuz şükürler ederek sözlerime başlıyorum. Ve hepinizi büyük kahramanlar olarak, sağlam insanlar olarak saygıyla selamlıyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum.
Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Yola dikenler döşeyenler, hayallerine ve bitmek tükenmek bilmeyen inancına da prangalar vuracak değillerdi ya. Sen bir dünya insanın refahı ve saadeti için gemileri yakmıştın ya. Yola döşenen tüm dikenleri gergef gergef çileyle yoğrulan ve sabırla perçinlenen bir azimle göğüsleyip takatinin sonuna kadar savunmuştun ya hani.
Elbette ki yolun sahibi senin yardımcın olacaktı. Ve tüm insanlığın ümidi bu büyük sınavdan sonra yeniden tazelenecekti. Tazelendi. Ellerinle diktiğin, büyük bir direnişle suladığın tomurcuklar başak verdi.
Çünkü ben vatanımı seviyorum. Çünkü haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.
Ya bizim bir bağımsız devletimiz var. Gidiyoruz bir yandan bu bağımsız devleti sözle Müslüman ülkelere ne olursun siz de bunu kabul edin diyoruz. Öbür taraftan işte Birleşmiş Milletler şunu dedi de bunu dedi de bunu dedi de. Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya? Bırakın şunu. Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan? Hani vaktiyle konuşulmasına bile kimse razı olmuyordu. Sonunda Allah'a şükürler olsun biz haklı çıktık. Bak gene tarihi bir söz söylüyor. Hepimiz bu milletin evladıyız. İslam Birliği kurulacak. Biz bunu burada söylüyoruz ve ilan ediyoruz. İçinizde bir taneniz bu gerçeğe ters düşerseniz yarın İslam Birliği kurulduğu zaman mahcup olacaksınız. Bu zabıtları önünüze koyacağız. Ya siz hangi galaksideydiniz biz bunları söylerken?
Yeni hükümetimizin ilk icraatı olarak en sevindirici müjdeyi veriyorum. Memur katsayısını Bakanlar Kurulumuz %50 olarak karara bağlamıştır.
Hepinizin takip buyurduğunuz gibi Anayasa Mahkemesi Refah Partimiz hakkında bir karar almış, biraz önce kararı açıklamıştır. Olay aslında tarihin akışı içerisinde fevkalade basit bir olaydır. Bundan dolayı huzuru, sükuneti muhafazaya her zamandan daha fazla riayet etmeliyiz. Türkiye'de halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası bu kararlardan zerre kadar etkilenmez. Daha önce de ifade etmiştim, bu kabil kararlardan bir tek sonuç çıkar, o da refah inancının tek başına iktidarı. Milletimize saadetler diliyorum ve inşallah milletimiz bu saadete, bu Refah Partisi'nin içerisinde bugüne kadar inançla çalışan insanların gayretleriyle ulaşacaktır. Bunda da kimsenin şüphesi olmasın.
Kim milli görüşü bilmek istiyorsa, milli görüş işte burada. Bu salona baksın, milli görüş bu salondur. Bugün gelip yaptığı oyun şu. Size bu içi saman dolu kuşu gösterdi. Soruyor, bu kuşun gagası yok mu? Var. Gözü yok mu? Var. Kanadı yok mu? Var. E daha ne istiyor diyor. Tek kelimeyle bizim cevabımız, biz bu kuşun canlısını istiyoruz, canlısını. Saman dolu kuş başka, canlı kuş başka. Hocam ne yap yap, Saadet Partisi iktidara getir ve hasta annesine ekmek temin etmek için arabanın arkasında koşan.
Saadete ancak milli görüşle erişilebilir. Bir, milli görüşün bir tek partisi vardır. O da Saadet Partisi'dir. İki, eğer birisi ben de milli görüşçüyüm diye ortaya çıkarsa palyonçoya benzer.
Bir insan Saadet Partisi'nin manasının ne olduğunu bilirse, Saadet Partisi'ne kimse şeref katamaz. Ancak ona katılmakla ondan şeref kazanır.
40 senedir, 40 senedir ben siz anlayacaksınız diye bekliyorum. Bir de bakıyorum ki başınızı yarmışsınız, gözünüzü yarmışsınız, ağlayarak geliyorsunuz. Ben size ne diyorum ya? Bu kapıya gelmekten başka çare yok. Buraya geleceksin. Hiç çaresi yok. Neden? Çünkü kurtuluş kapısını Saadet Partisi tutmuş. Sen de kurtulmak istiyorsun. Başka kapı yok. Hep beraber çalışmaya söz vermeden önce şu son cümlelerimi söylüyorum. Şahit olun. Şahit olun, şahit olun.
Hep beraber ayağa kalkarak milletimiz ve bütün insanlığın saadet ve selameti için bütün gücümüzle çalışmaya söz vermek üzere hepinizi lütfen ayağa kalkmaya davet ediyorum.
Milletimizin saadet ve selameti için Saadet Partisi'nin en büyük zaferi için, yaşanabilir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, yeni bir dünyanın kurulması için Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla çalışacağımıza söz veriyoruz. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Bundan sonra ilk hedefiniz ikinci Yalta toplantısı, yeni bir dünyayı kurmaktır. Son sözüm şudur. Herkes bilsin ki Allah nurunu tamamlayacak.